Hepinize merhaba.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz.
Senin heyecanlanma yavaş.
Brawl Stars.
Oha bu.
Abi sen ne zaman karlı çıkardın?
Sefa çıkardı. Oo.
Sefa kim lan? Ha, anladım.
Sefa sence kim?
Anladım oğlum.
Ela. <laughs> Yok daha neler. Devam ki şey. Bugün Nutella görev yapacağım. Esma başladı videoya ya. Ben diyecektim hepinize merhaba ya.
Arkadaşlar ben çok eğlenceli, eğlenceli bir çocuğum.
Öyle bir heyecanla hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber. Bu nasıl bir heyecan, yavaş.
<laughs>
Sakin ol. Sakin ol, sakin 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 ol.
Abi öldün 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 çık öldün çık.
Ölmedim, çıkma.
Ölmedin çıkma tamam.
Öldüm, çık.
Öldün çık öldün çık sağdan. O adamlar niye?
Onları ben aldım da adam da öldürdüm hatta da geri öldük. Şşt, şşt, şşt. Onu yapmayı becerme.
Onu yapmayı beceremezsiniz cicim.
Cicim. Gidin oğlum. Yavaş gel. Ne yapıyorsun? Korktum. Duma duma dum.
Arkadaşlar ben çok eğlenceli bir çocuğum değil mi?
Ya öyle bir heyecan yaptı ki hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle oğlum. Ne oluyor dedim.
Falım çıktı benim falım.
Ana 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 avradını.
Abi kazanıyorsun, niye şey yapıyorsun? Bak dokuz oldu.
Yavaş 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 yavaş. Abi ne yapıyor bunlar?
on oldunuz, on oldunuz.
Ali saygı çık oradan.
Abi her türlü siz kazanacaksınız.
Nerede bileyim?
Bak.
Tek şeyim o. Nerede biliyor? Nerede bak öldük.
Ölmezsiniz siz.
Ökse, ökkeş diyorum. Biz X X X X X X Pro K'yız.
Öküz. Öküş, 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 öküş.
Allah. Ki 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 ki.
Abi bir videoda görmüştük tamam.
Tamam tamam tamam.
Brawl Stars değişecek biraz.
Hatırlamıyorum.
Hmm, hatırlamıyorum demek, aferin.
Bu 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 seni öldüreceğim. Güzel. Sen Ali öldürdü saydın.
Abi biz kazanıyoruz çocuğum.
Uh, öldürdüm ama bunu da ben öldürdüm. Bunu da ben öldürdüm. Bunu da öldürürsem bunu da ben öldürdüm. Hadi bakalım.
Kazandık arkadaşlar.
Ve bakın bakın bakın. Esma da oynadı. Şimdi, şimdi ben oynuyordum.
Evet.
Hem yedi kişi öldürdüm. Hem otuz bin hasar verdim. Bunlar hiç de. Bunu duysan olacak mı? Tabii videonun ismini buldum. Arkadaşlar size göstermiştim. Bir günde dokuz rütüm yaptım. Şu karlı bir günde dokuz rütüm yaptım.
Arkadaş abim çok Brawl Stars oynuyor, Brawl Stars oynuyor, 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 oynuyor.
Bakın. Size de çıkarıyor. Ama maalesef bugün elmas kapmacada bitirmişler.
Arkadaşlar ben de sıra.
Aynen.
Sana çekmiyor.
Şunu on beş rütüm yaparsa, aman on rütüm yaparsam belki videoyu durdururum ki aa, biraz şeyimi getiririm, görevlerimi.
Öldüm.
Ama sıkıntı yok ya.
Güzel yine. Defol Frank, defol. Defol Frank abi.
Oho, kötü oynuyorsan yani.
En elmas yapmacı sen de kötü oynuyor biraz.
Hiç kötü oynuyorum, sadece sevmiyorum arkadaş. Ben bir kişi öldüremedim, bir.
Öldürdüm.
Tamam öldürdün aferin. Şu Frank bayağı sıkıntı. Tek şey yok. Kız saldır. Esma şöyle direkt tıkla tıkla, ne sen yarım saat uğraşıyorsun? Bir de tarayıcıya girdi.
Lan tarayıcıya giriyor. Ama abi tarayıcıya girdi. Bana ne?
Bende de giriyor. Bana nasıl olur mu? Bende de giriyor. Şu sık ona.
Du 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 du.
Tamam. Ultini at.
Nita.
Tamam biliyor.
Nita, Nita. Öldüm.
Aha öldü.
Sıçtık.
Sövme videoda.
Tamam.
Baba ederim seni. Niye sövüyorsun?
Aha kazandık bilene.
Aha kazandınız. Aha kaybettiniz.
Yok.
Bak.
Adamlar sıfır.
Yo üçler.
İki oldular.
İnişi buldu öyle. Aha bak öldü hepsi.
Oha. Ulan git Frank. Ulan git.
Senden kötü oynayan yok şu oyunda. Ne yapıyorsun ya? Böyle yapacağız videodan karşı biz böyle şeylere alışkın değilik ya.
Doğru.
Bir de ne kibar doğru diyor ağzına çarpayım ya.
Bir altınımız var.
Lan kaç. Aha bittiniz. Sen tarayıcıya girmedin.
Defolun, defolun, defolun.
Bittiniz. Tek şeyim o, bittiniz.
Evet. Adamlarımız ölmezse güzel olur.
Sen iyi oyna da sonra adamlarla laf et. Adamlar senden kat kat güzel oynuyor.
Kat kat güzel oynuyorlar evet.
Ultini at salak salak bir şeyi öldüremedin, çıldıracağım ya.
Abi ya oynayamadım. Hepsi şu Frank abi yüzünden. Kaç kişi öldürdün?
Frank'le alakası yok, ben sıfır.
Hayır bir kişi öldürdüm.
Arkadaşlar kötü oynuyor.
Kötü oynuyorsun değil, berbat oynuyorsun.
Arkadaşlar aa, ona böyle yapıyor hep.
E kötü oynuyorsun, gerçekleri diyorum. Yalan mı söyleyeyim sana gelip? Tamam arkadaşlar, Esma mükemmel oynuyor. X X X Pro Esma. Tövbe.
Ultini at oğlum.
Merak etme, atıyor da.
Ultin öldü.
Kim öldü?
Ultin öldü.
Yo, aha şurada önümde geziyor. Gel küçük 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 küçük.
O senin, o, onun görevi seni korumak.
Zannet.
Üç üç. Arkadaşlar üç mücadele.
Ben oralara yaklaşmayacağım.
Mücadele.
Mücadele. Allah onu öldürürsen. Attım onu. Attım attım attım.
Hayır iki. ikiye dört mücadele.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Aha dört olduk. Aha beş olduk. Dört de değil. Aha altı olduk. Aha yedi olduk. Yani sıkıntı yok. İstediğin zaman her türlü boku yapayım da.
yediye üç.
Oo ölme. Ölme.
Beraber değil.
Hohoy hohoy.
Hayır hayır abi düşüyorsunuz.
Yok yok, onları ben aldım. İşte ölme ölme, noni noni geldim.
Hı? Nanik nanik.
Onun şu Colette'de sıkıntı anasını satayım.
Colette hiçbir şey yaramıyor.
Uf. Uf, çok güzel. Geri zekalı boşa ulti niye harcıyor?
Abi Colette hiçbir işe yaramıyor. Abi ne yapıyorsun? Kedi mi çağırıyorsun?
<laughs> Kedi çağırıyorum gel. Pis, pis, pis. Uy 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 uy.
Arkadaşlar kazandık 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 kazandık.
Yaklaşma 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 yaklaşma. Şu Colette salak diyen var mı? Ben.
Ben salam. <laughs> Colette salak işte, ben salam diyorum.
Sen bakma. Bak. Görüyor, hemen bitirdim görevleri resmen.
Aman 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 aman.
Arkadaşlar amaç bir seferlik şey olsun. Nita'yı yapmaktı. Öyle görevim var daha biliyorum ama burada videomuzun sonuna gelelim. Can sıkıntısı yapmak istemiyorum. Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar.
Biraz daha bağır. Oğlum çıksana şu taycına.
Bakın.
Ben Nita'yla şu görevleri bitireceğim. Görevleri yavaş yavaş yapmak istiyorum ama kutu, kutu biriktirmem için de yavaş yavaş yapmam lazım ve yeni görevler dört gün sonra geliyor. Yavaş ya. Ve ben bunların hepsini bir günde bitireceğim. Bir günde bitirirsem bakın arkadaşlar. Şuraya bitiyor, şuraya bitiyor. Ve galiba buraya kadar gelebilirim. Bak buraya kadar gelebilirsek biriktireceğim şurayı tüm. Ve videoda açılım videosu yapacağım. Bir küçük kutu ve büyük kutu. <laughs> Mükemmel açılım. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Arkadaşlar abone olun.
Kapattım.
Neyse.